Esas burada esas da bence bir erkek sorunu var gibi bir şey çıkıyor. Çünkü erkekler giderek içine kapanıyorlar.
Demokrasi talebi şu anda yükselen bir talep.
Erkekler, Z kuşağı erkekleri feminizmi sevmiyor.
Sistemle, genel siyasetle, genel toplumsal konularla e, alakaları yok. Yani şu andaki Türkiye dizilerinde oynayan Z kuşağı rolleri ya da Z kuşağı... E, Fuat merhaba. Biz Z kuşağı ile ilgili çok konuştuk. Genel programlar yapıldı. Çok da etkisi oldu. Son sıralarda Z kuşağı ile ilgili yeni araştırmalar yapıldı. O araştırmalarda özellikle Z kuşağı kızlarla erkeklerin topluma, siyasete bakışı açısından derin farklılıklar var olduğu gibi e, tespitler var galiba. Sen daha yakından biliyorsun onları.
Evet, yani bizim Z kuşağı üzerine bayağı bir şeyimiz oldu, programımız oldu. E, bu son bir buçuk aydır e, en az iki tane çok büyük, e, bunun yanında birkaç tane e, önemli ve işte on altı otuz arası gibi olan, hani biz ama Z kuşağı denen hani gençlik, genç kadınlar, genç erkekler. Ee, Biz tabii hep senin haklı olarak söylediğin gibi bu Z kuşağı konuşurken yani bir tane Z kuşağı yok. Farklı Z kuşakları var. Onu derken daha çok böyle sınıfsal, daha çok hani nerede yaşadığına ilgili gibi konuşuyorduk. Fakat burada kesin bir şey çıkıyor gibi oluyor. Yani genç kadınlarla genç erkekler arasındaki ayrım giderek artıyor. O yüzden de bazı pro, bazı şeyler, bu, bu, bu araştırmalar yani bir değil en az iki Z kuşağı var deniyor ve kadınların e, dünyaya bakışları, hareket tarzları, yaşamla ilişki bağlantılarıyla erkeklerin arasında giderek artan bir kopuş ve farklılık var. Kadınlar e, farklılıklarla, kendilerinin dışında olanlarla daha iyi ilişkiye girebiliyor. Daha demokratlar, daha esasında bu sorunlara bakarken şiddet dışı şeylerle, e, aygıtlar ya da süreçlerle bunu götürebiliyorlar. E, esas burada esas da bence bir erkek sorunu var gibi bir şey çıkıyor. Çünkü e, erkekler giderek içine kapanıyorlar. Giderek daha e, onlar işte muhafazakar deniyor. Muhafazakar demek böyle yani maço da demek, yani milliyetçi demek. Böyle daha e, şiddetle, yani daha güçlü, daha maço böyle bir erkek figürü çıkıyor. E, o yüzden de e, böyle bir kadın erkek ayrımı Z kuşağında oluşuyor. Bunun yanı sıra mesela e, Amerika'daydım son on küsür gündür. Orada da bu Gazze olayıyla ilgili İsrail'le ve İsraillilerle, yani Yahudilerle ilgili bir araştırma yapıldı ama yirmi iki bin tane kişiyle. Hı. Orada da mesela şey çıktı. Yani gençler Z kuşağını İsrail kaybediyor diye. Çünkü onlar evet diyorlar biz Yahudiyiz, evet diyorlar biz şeyiz, Hamas terör örgütüdür, terör yaptı ama İsrail'in bu uyguladığı kabul edilemez gibi böyle Gençlik üzerine böyle bir araştırma var. İngiltere'de bir araştırma var. Orada da esasında erkekler, Z kuşağı erkekleri feminizmi sevmiyor. Yani kadınla ilişkilerinde feminizmi sorunlu buluyor gibi. Yani bu da tabii o maçolukla falan ilgili. Bir de tabii bu bunu bu programı yapmamızın bir nedenini de söyleyip sana bırakayım. Bir de tabii son dönemlerde bu meşhur olan, çok seyredilen işte Kızıl Goncalar olsun, işte Kızılcık Şerbeti olsun, işte bu İnci Taneleri olsun. Orada da Z kuşağı, o gençlerle ilgili de önemli bir yer var, önemli bir alan var. O yüzden de konuşmak istedik. O ben bence şey oldu, yani bu Z kuşağı bugünün ve yarının dünyasına nasıl bakıyor? Geleceği hani gençlere <laughs> bırakacaksak nasıl bir Z kuşağından konuşuyor? En az söylenen hani kadınla erkek arasında bir e, farklılaşma giderek netleşiyor gibi gözüküyor.
Sen o milliyetçi ve maço erkekler, Z kuşağı erkekleri daha milliyetçi, daha maço, feminizme karşı mesafeli, kadınlar biraz daha toplumsal sorunlara biraz daha duyarlı gibi bir farklılaşma olduğunu söyledin araştırmalarda.
Evet. Evet.
Tabii onların dizilerdeki yansımaları acaba nasıl? Bizim o son sıralarda gündeme aldığımız ve bizim biraz daha hani baktığımız, doğal olarak her diziyi seyretmiyoruz. Ee, dizilerde acaba Z kuşağı nasıl gözüküyor diye baktığımız zaman aslında orada e, kadın da olsa erkek de olsa birinci ve çok temel görünümü e, şu anda Türkiye dizilerindeki Z kuşağı rollerinin toplumla, siyasetle, işte biz bazen konuşuyoruz sürdürülebilir kalkınma diyoruz, iklim değişikliği diyoruz, eşitlik diyoruz vesaire. Bunlarla bir ilgileri yok. Onlar tamamen kendi kişisel alanlarında, kendi kişisel haliyle ilgililer. Muhtemelen hani aynı programda belki X kuşağı ya da Y kuşağı gençlerini, gençlik zamanlarını anlatan bir film olsaydı, bir, bir takım roller olsaydı bambaşka şeyler duyuyor olabilirdik o dönemin toplumsal sorunlarıyla ilgili. Ama birinci ve kesin şey, bence o araştırmalar da belki onu söylüyordur bir tarafıyla ama farklı olan bizim dizilerimizde, işte İnci Tanelerinde, Kızıl Goncalar'da, Kızılcık Şerbeti'nde farklı olan şey oradaki Z kuşağı diye adlandırabileceğimiz gençler toplumsal sorunlarla değil, kendi kişisel dünyalarıyla ilgililer.
Evet. Ama bu kendi kişisel dünyalarında şunu da eklemek lazım. Ee, e, bütün bu araştırmaların da gösterdiği gibi esasında bunları yaparken senin önemli bir, bir vurgun vardı. Yani bizim kendi anne babamızla ilişkimiz ile Yani Z kuşağının ya da bizim çocuk bizlerle ilişkisi farklılaşıyor. Yani esasında ailenin yok olduğu da bir e, şeyden geçiyoruz, yani uzun sürüyor ama yani hala e, giderek ama artık öyle bir aile kavramı ortadan kalkıyor ve aile içi ilişkilerde hep bütün bu diziler olsun ya da araştırmalar gösteriyor. Yani ebeveynlerle çocuklar arasında ciddi bir kopukluk var. Yani onların dünyaya bakışıyla çocukların bakışı farklılaşıyor. Bunlar olurken mesela bu dizilerde de var ama yurt dışındaki dizilerde ya da bu araştırmalarda da var. Daha kırılgan oluyorlar. Yani bir mesela hani uyuşturucuya çok açık olabiliyor. O yüzden de tam hani kendi ailesiyle bir sorunu var. Aile yapıları bozuluyor. Dünya dünya değişiyor. Orada daha kırılgan bir Z kuşağı var. Yani kendine döndüğü zaman hani bizim gençliğimizde bir devrimcilik var, bir hani siyaset var. Ondan koptuğu zaman bu kırılganlık ortaya çıkıyor. Yahut da yani psikolojinin yukarı çıkması ki yani bu depresyonlarda ve diğer şeylerde hani bu çok daha aşağı kadar inebiliyor. Yani öyle bir esasında e, o kırılganlık e, aile içi ilişkilere baktığınızda hep böyle bir kızgınlık, hep böyle bir tepki gibi ama daha çok esasında anlam, anlaşılamama. Yani ve o yüzden de hep böyle sürekli olarak üzerine gidilme gibi bir portre çiziliyor ve bunu esasında yani dizilerde bunların yansımasının nedeni de bence yani böyle de bir Z kuşağının kırılganlık sorunu da var.
Evet. Belki bütün kuşaklarda hani kuşaklar arası fark, kuşak çatışması her zaman bilinen bir kelimedir ama burada ortaya çıkan konu, bizim dizilerimizde ortaya çıkan durum gerçekten hepsi kendi içinde bulundukları aileyle, kendi bu içinde bulundukları sistemle kavgalılar.
Evet.
Toplumsal sistemle kavgalılar, aileyle kavgalılar. Yani inci tanelerinde işte patron, düğme patron içerisinin kızı var.
Evet. Evet.
Sadece ve sadece kavgalı, içinde yaşadığı ortamla kavgalı.
Evet.
Okuluyla kavgalı, annesiyle kavgalı, o ortamla kavgalı. İki tane kız var Kızıl Goncalar'da. Çoğunluğu birbirlerinden ayrılmış iki kız çocuğu. Onların ikisi de bulundukları ortamla aslında kavgalılar. Bir tanesi tarikat içerisinde yetişmiş, tarikat ortamı ve onun kendisine vermeye çalıştığı şeyle kavgalı. Öbür kız daha böyle hani diyelim ki daha Atatürkçü ya da yirmi iki Şubatçı denilen gruplar içerisinde yerleştirmiş ama o da şeyle kavgalı. Kendi içinde bulunduğu ortamla kavgalı, okuluyla kavgalı. Hani işte aile, anne baba zaten bir maceralı bir hayattan geçiyorlar şu sıralarda ama onunla kavgalı. Yani hep böyle içindeki şeylerle kavgalılar ve bu kavganın nedenleri aslında bir, bir arayış içindeler. Ama öyle büyük açıklanır kavgalar da değil bunlar. Belki psikolojik açıklamaları var, sen de değinirsin. Ama öyle başka bir açıklamalar yok. Yani hayat iyi, paraları var, işte gezmeleri var ya da içinde bulundukları ortamda özel bir sıkıntıları yok ama kavgalılar onlar da. Çünkü o, o, o onları bir şekilde bastırıyor, çok fazla bastırıyor, öyle hissediyorlar ve onun dışına çıkmaya çalışıyorlar.
Evet, yani kavgalılar fakat ya bu kavganın tezahürleri ya da bu kavga nasıl yaşanıyor da önemli oluyor. İşte orada biraz böyle hani ben yani böyle bu tür hani işte erkekler şöyle, kızlar böyle, genç kadınlar böyleden çok hoşuma gitmez ama bu ayrımı biraz önemsedim. Çünkü orada da esasında yani bütün bu dizilere baktığımız zaman araştırmalarda niye böyle, hani erkekler niye daha maço, daha niye milliyetçi, daha niye yani şiddete daha dönük ya da yani konuşarak, müzakere yaparak değil. Yani bunlara baktığımız zaman evet, bir şey de söyleniyor mesela bu dizilerden bir farklı şeydi. Mesela son bakıldığı zaman bütün tutan diziler ya da sosyal medyadaki tartışmalar e, tamamıyla bu tarih, yani Game of Thrones vardan Türkiye'de de işte bu Ertuğrullar, yani şeyler Alp, Alparslanlar, Osmanlılar falan. Yani hep böyle bir yani erkeğin e, şeyiyle dominantlığı ve erkeğin şiddetle yani kılıç yani gibi şeylerle ilgili. O yüzden de böyle bir hani erkek figürüne yüklenen e, şey anlam son dönemlerde e, giderek artan bir şekilde hani erkek e, şeydir, e, yani milliyetçidir, çalışır, şey yapar, savaşır gibi böyle bir o, o şey de tipoloji de çıkıyor. Yahut da mafyayla direkt bağlantılı, işte tabancayı sürekli taşıyan, onunla sorunları çözü çözülebilen. Yani bir taraftan bana göre bunların hani böyle kullanım şey yapılmasının, araştırmaların yapılmasının dizilerde bunların giderekten hani bu genç kesimin, yani gençlik dizisi değil, bir dizinin içinde önemli yer alması nedeni sadece böyle hani bir ailenin parçalanması kadar, onların kavgalı olması kadar bu kavga tezahüründe bir erkek sorunu, yani bu yani Z kuşağı erkekleri sorunu varmış gibi de ortaya çıkıyor. Ben bunu şeye de bağlıyorum, yani esasında tüm dünyanın geleceğinde çok savaş konuşuyoruz, iklim krizi konuşuyoruz, şiddet konuşuyoruz, işte yani farklı olana dışlama konuşuyoruz. Yani orada esasında yani genel söylem de giderek dünyada da hani böyle bir daha maço, daha kavgacı, daha dışlayıcı, yani daha şey gibi oluyor. O yüzden e, bana şey de geldi, yani bu diziler, araştırmalar ve dünyanın gidişatı arasında e, bu yani bu gençlik, yani Z kuşağının bu ayrışması kadın erkek biraz e, önemli bir sorun ve bu devam edecek, bu üzerine bu bu şey tartışma ve çalışma gibi geldi. Yani bir erkek sorunumuz var gibi, yani genç erkek sorunumuz var gibi.
Var. Erkek so- Bu hep vardı aslında.
<laughs> Evet, evet, evet.
<laughs> Yani sorun değil.
Bir tek Game of Thrones'u şey tutayım, hariç tutayım. Hani orada baş kahraman kadındır, işte şeyin, dragonların e, annesidir, işte bütün e, hükümranlığı o ele geçirir.
Evet.
Ama e, onun dışında zaten bir erkek sorunu var ve Z kuşağında da o sorun devam ediyor gibi. Ama şöyle de genel bir şey var. Şimdi dünya öyle bir zaman zaman konuşuyoruz. Dünya öyle bir aşamadan geçiyor ki burada artık demokrasi talebi şu anda yükselen bir talep değil.
Evet.
Yani yükselen demokratik bir talep ortamında değiliz biz. Biz şu anda çok daha somut e, olanların olduğu, e, yani belki otoriterlikle hiç derdi olmayan, çok az derdi olan e, bir dönemden geçiyoruz ve o yüzden de otoriterlik dünyanın her yerinde işte yabancı düşmanlığı biliyoruz. Yani işte Almanya'daki aşırı sağcılık, öbür taraftaki aşırı sağcılık falan diye tanımladığımız olaylar gelişiyor. Yok, dolayısıyla ortada bizim hani geçtiğimiz yüzyılın ikinci yarısı en azından demokrasi talebinin veya toplumsal taleplerin yükseldiği bir dönemdi. Şimdi toplumsal taleplerin yükseldiği bir dönemden çok onların yerine kişisel taleplerin yükseldiği, toplumsal taleplerin daha geri planda kaldığı yani biz bir dönemden geçiyoruz ve bu tabii en fazla da erkekleri etkiliyor olabilir. O yüzden de gene söyleyebileceğimiz şey kadınların kadınlara daha fazla dayanmak gerektiği, ama bizim dizilerimize baktığımız zaman da kadınlar için, özellikle Z kuşağı kadınlar için çok umutlu olmamız gerektiren bir durum yok. Çünkü onlar da kendi işte kişisel sorunları ve kişisel kurtarıcılıkları, kişisel gelecekleriyle ilgili sınırlılar. Yani bizim dizilerimizde herhalde bir süre işte yani orada şey görmeyeceğiz, işte atıyorum iklim değişikliği ya da eşitlik için mücadele eden bir genç kız e, görmeyeceğiz.
Evet.
E, orada iklim de, yani televizyon iklimimiz, ülkedeki siyasi iklim de buna pek müsait değil. Dolayısıyla herkes kendi kişisel varlığını güçlendirmeye çalışacak.
Ama herhalde yani bu tartışma, yani Z kuşağı tartışması, yani gençlik dizileri ya da hani gençlik gibi şey değil de yani genelin içinde gençlik nasıl olabilir? Bu tartışma devam edecek. Önemli bir tartışma olarak.